Selamun aleyküm arkadaşlar. Fenerbahçe kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beşiktaş maçıyla bugün başlayacağız ve sezonu bitireceğiz arkadaşlar. üç orada, iki orada, beş, iki de burada yedi maç yapacağız. Hiç beklemeden yirmi iki Mart'taki Beşiktaş derbisine doğru gitmek istiyorum. Ligde şu anda liderliğimizi sürdürüyoruz. Lideriz. Fenerbahçe kariyerinde liderliğe devam ediyoruz. Hemen antrenmanımızı yaptık. Hızlı bir şekilde Max Maximin'in diyor. Tamam, seni zaten oynatıyorum, ilk on birdesin aslanım sen diyoruz ve bu şekilde mi sıksam birazcık daha bunları ön, bunları böyle öne koyup bu şekilde ya bir adım hep ikisi, hepsi bir adım geride olsun. Bu şekilde ve masa sıkacağım. Bakıyorum oyuncularıma, tamam diyorum ve bu şekilde Beşiktaş derbisini üçlü defans olarak sıkıyorum. Şu an gerçekte Fener'e hocası doğru düzgün oynatamıyor üçlü defans, ellerinde güzel defans oyuncuları olmasına rağmen bazı iki tanesi sakat ama olsun diyor, diyoruz. Hızlı bir şekilde masa geçiyoruz ve En-Nesyri'nin attığı golle bir sıfır öne geçiyoruz. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. Hemen oyuncularımızı bu şekilde hızlı bir şekilde değiştirmek istiyorum. Seni de buraya koydum mu ve ikinci yarıya başladık. Abdurrahi'nin golüyle başlıyoruz ve Beşiktaş'ı Kadıköy'de iki sıfır yeniyoruz ve kupada ligde yorumuza kayıpsız devam ediyoruz. Son haftalarda puan kaybetmiştik. Şampiyonlar Ligi'nden elenmiştik. Türkiye Kupası'ndan elenmiştik. Ligde mağlubiyetler derken ligdeki liderliğimizi bırakmadık ve asık ara şampiyonluğa gidiyoruz. Bakıyoruz hemen üç, beş, altı maç kaldı. altı, on iki, on sekiz puan. Matematiksel olarak altmış yedi puan Galatasaray. Biz on bir puandayız. on sekiz puan kaldı. iki maç daha kazanırsak, altı puan daha kazanırsak şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Mucize çocuklar diyor. Şu anda hiçbirini alamıyoruz maalesef ki. Paramız yetse de alabiliriz. Hamza Güreller. Aa. Hızlıysa Galatasaray'dan bunu alalım. Değilmiş ama.
Hemen devam etmek istiyorum. Antrenmanımızı yapalım. Antrenmanımızı yaptık. Sıradaki masamız Samsunspor ması arkadaşlar. Bu on birliği bozmayacağım. Kazanan on birden yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oyun fena donuyor arkadaşlar şu anda. Kusura bakmayın. Neden oluyor ben de bilmiyorum. Şu anda masa geçmesi lazım normalde. Ama masa geçmiyor maalesef ki. Oyun dondu dedim ve Ernest'in golüyle bir sıfır öndeyiz. Ernesti, Ernesti hat-trick yapıyor. Ernesti hat-trick yapıyor. Bu oyuncu biz takımımızda tutmamız lazım veya transfer etmemiz lazım. İnşallah başka takıma gitmez biz transfer edene kadar ve biz tekrar El Nesri iki kiralık olan El Nesri'yi transfer ederiz. dört sıfır El Abdullahi'nin golüyle Fenerbahçe kazanıyor. Hızlı bir şekilde sonraki masa geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki masamız olan Kayseri Spor masını kendi evimizde masa sıkıyoruz. Kadıköy'deyiz. Kadıköy stadyumundayız. Oyuncular on birini gördünüz. Kahveci dakika birde golden başladı. Haydi çocuklar, Kayseri'yi yenelim diyoruz. Kayseri'ye takılmayalım diyoruz. Hızlı bir şekilde oyuncu değişikliklerimizi yaptık hızlı bir şekilde ve ikinci yarıya başladık. Abdullahi'nin golüyle iki sıfır yeniyoruz ve matematiksel olarak şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Kayseri'yi yenip Fenerbahçe şu anda ligde yıllar sonra şampiyonluğunu ilan etti. Oyun olsa bile şampiyonluğu olduk arkadaşlar. Bakıyoruz. seksen dört on dört puan Başakşehir'e karşı altmış dokuz yetmiş bir desek Trabzon bir maç alsın dersek eğer ve hiç beklemeden bir sonraki masa kesmeyeceğim buraya. Önceki maçtan maçlarda kestim buraya gelene kadar. Bu maçta kesmeyeceğim on iki Nisan'ın maçına. Bu kadroyla hızlı bir şekilde Sivas deplasmanındayız. Sivas deplasmanı soğuk derler. Oyuna ne oluyor? Oyun donuyor sürekli arkadaşlar. Nedense hemen masa geçeceğiz. İnşallah oyun geçerse masa. Haydi oyun masa geç artık da. Haydi haydi haydi. Haydi oyun.
Vallahi oyun dondu arkadaşlar ve dedim ve oyun kendine geldi. El Nesri'nin dakika beşte attığı golden bir sıfır öne geçiyoruz. Ve bu maç sonu kesin şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz. Yıllar sonra Türkiye şampiyonu Fenerbahçe oluyor. Abdullahi de golünü atıyor ve Sivas'ı Sivas'ta iki sıfır yeniyoruz. Ve sonraki maçımıza hızlı bir şekilde videoyu kesmeden devam etmek istiyorum. Haydi diyoruz. Haydi yapabilirsiniz çocuklar diyoruz. Kazanacağız diyoruz. Başakşehir'e karşı o iyi iyi Başakşehir'e karşı. Zaten Başakşehir de bizi takip ediyordu. Şu an on beş puan üç, altı, dokuz. Şu anda şampiyonluğumuzu ilan etmişiz Kayseri maçından sonra. Hemen antrenmanımızı yapalım. Artık bu maçlar formalite maçları arkadaşlar. Formalite maçları olduğu için yedek kalecimizden sıkmayı planlıyorum bu formalite maçlarına. Hemen antrenmanımızı yaptık ve sıradaki maçımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen bunları da geçelim. Sıradaki maçımız Başakşehir. Hemen formalite maçı olduğu için kaleci, yedek kalecimizden Başakşehir'e karşı sıkıyoruz. Şampiyonluğumuzu ilan ettik zaten. Son üç hafta kala. Başakşehir güllerle atıyor. Guendo atıyor. iki sıfır yapıyor Başakşehir arkadaşlar maalesef ki. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Haydi çocuklar yapabilirsiniz. Buradan döndürebilirsiniz bası diyelim. Bunları birazcık bir tık geriye çekelim. Haydi çocuklar döndürmesi diyoruz ve kendi evimizde en yakın takipçimiz Başakşehir'e üç puan veriyoruz. Maalesef ki bir mağlubiyet daha alıyoruz ligde. Kayıpsız gittiğimiz yolda kayıplarla devam ediyoruz. Bir sonraki masa geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim. Hemen kadromuza bakalım. Sizleri böyle bir adım öne alıyorum. Yine yedek kalecime güveniyorum sana. Kasımpaşa deplasmanındayız. Son iki maç kaldı. Ve şampiyonluğumuzu biz dört hafta kala ilan etmiştik. Ve Kasımpaşa deplasmanında Ernesri'nin Ernesri Ernesri hat-trick yapıyor. Ernesri hat-trick yaptı, oyundan aldık adamı. Talisca sen buraya, sen buraya ve sen de buraya geçtin mi? Rakip on kişi kalıyor dakika elli üçte ve biz başka bir gol daha bulduk. Abdullahi ile ve dört sıfır Kasımpaşa'yı yendik ve hızlı bir şekilde son maçımıza doğru gitmek istiyorum ve videodaki son maçımızı oynamak istiyorum.
Bakalım sıradaki maçımıza doğru gidiyorum arkadaşlar. Son maçımız. Son lig maçına sıkacağız arkadaşlar. Şampiyonuz. doksan puanda bunu da alırsanız doksan üç puanda tamam diyoruz. Sana da böyle diyelim. Sana da böyle diyelim Levent Mercan. Antrenmanımızı yapıp son maçımıza sıkıp sonra puan durumunda şampiyonluğu göstereceğiz. Hemen Bodrum Spor maçına bu kadroyu bozmayacağım. Kalecimiz yine yedek kaleciyle sıkıyorum. Güveniyorum çünkü kalecime. Oyun donmasa bir de arkadaşlar. Oyun burada kalıyor, hep buka giriyor. En-Nesyri atıyor, bir sıfır öne geçiyoruz. Hemen Abdullahi'yi koyalım. Seni, seni, seni ve seni de değiştirelim ve ikinci yarı başladı. İlk yarıda attığımız En-Nesyri'nin bir golüyle Bodrum'u kendi evimizde bir sıfır yeniyoruz ve şampiyon oluyoruz. Türkiye'de şampiyonluğumuzu ilan ediyoruz ve hemen puan durumunu göstermek istiyorum arkadaşlar. En-Nesyri açık ara gol kralı oldu bence. Hemen puan durumunda otuz galibiyet, üç beraberlik ve üç mağlubiyetle doksan üç puanla şampiyon olduk. Gol kralı çıkarabilmiş miyiz? Çıkaramamışız. Immobile kırk dokuz gol, bizim oyuncu kırk bir gol olmuş. Hemen genel istatistiklere baktığımızda ise Yusuf En-Nesyri elli bir gol, Abdullah yirmi yedi gol atmış. Ve bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz men.